Bu videoda üç dakika boyunca size evden çalışarak nasıl para kazanılır onu anlatacağım. Üstelik sadece evde olmanız da gerekmez. Tüm boş vakitlerinizi değerlendirebileceğiniz yazı yazmak kadar basit bir işle. Evet, size anlattıklarımı uygularsanız aylık kazancınıza inanamayacaksınız. Birden hayat standartlarınız değişecek, ekonomik gücünüz artacak, kendinizi daha özgür hissedeceksiniz. Herkes internetten çalışarak gelir elde etmenin zor olduğunu düşünebilir. Ben yapamam ki, bu çok zor bir iş, benim bilgim yetmez, paramı alamam gibi düşüncelere haklı olarak kapılabilir. Ama Yazitör Starter eğitimi sayesinde herkesin yapabileceği bir işle daha ilk hafta ve aylarda nasıl para kazandığınızı göreceksiniz. Yazitör olmanız için size yüzde yüz garanti ve destek veriyoruz. Evet, öğrendikçe para kazanacaksınız ve düzenli gelire kavuşurken de artık başka riskli yerlere bakıp vaktinizi boş harcamayacaksınız. Diğer yerler ya paranızı vermezler ya fason iş adı altında kapora alır telefonu kapatırlar. Ürünlerinizi beğenmezler. Hatta işverenleri de zor bulursunuz. Bunun hakkında bir düşünün. Evden çalışarak güvenli bir şekilde düzenlice para kazanacağınız bir sisteme girmenin bedeli nedir? Yazitör olma yolunda starter eğitim için harcayacağınız zamanın tamamı okumak için geçecek kadar bir süre, belki bir veya iki saat. Ve okuyup da anlattıklarımı uygular uygulamaz hemen sonuçlarını görecek, kazançlarınızı almaya başlayacaksınız. Evet, daha da fazla öğrenmeye karar verdiyseniz arkanıza yaslanın ve dik oturun. Adım adım öğrenip geliştirdiğiniz bilgilerin sonuçlarını nasıl hızlı alacağınızı göreceksiniz. Ve en güzel tarafı da yatırım için hemen para kazanmaya başlayacağımız bu sistemi ödeyeceğiniz ufak bir ücreti niye harcamıyoruz ki? Para kazanmak için herhangi bir işe yaptığınız yatırımı düşünün. Kim bilir kaç ay sonra kendini kurtarabilecek, belki de kurtaramayacak. Hatta aranızdan yazitörü görmeden önce böyle çok para harcamış olanlar da vardır. Ama artık onlar için çok geç. Her neyse. Hemen aşağıdaki satın al butonuyla güvenilir ve düzenli bir şekilde kazanmaya başlayabilirsiniz. İndirimli fiyatımız kısa bir süre için geçerlidir.